Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük otobüs Tayo'nun doğum günü. Ben ona otobüs şeklinde bir pasta yapacağım. İşte malzemelerim. Otobüs şeklinde kalıp, renkli oyun hamurları ve diğer malzemeler. <laughs> Bak Ayşe başlamış. Merhaba. Ah, hoş geldiniz. Tayo'nun arkadaşları da yardıma geldi. Ben pasta yapmaya başladım bile. Biz de balon şişireceğiz. Pasta üç katlı olacak. En altına yeşil yapacağım.
Bu hazır.
Ah, <laughs> benimki de hazır. Hı. İlk kat hazır.
<laughs> Bir sürü balonumuz oldu.
Hop. <laughs> Bir otobüs şeklinde pasta. <laughs> Evet, o ilk katıydı. İşte ikinci de hazır.
Bizim renklerimiz gibi. Alttaki yeşil.
<laughs> Üstündeki kırmızı.
Peki en üstteki de mavi mi olacak?
Evet, çünkü Tayo mavi bir otobüs. Pencerelerini, kapılarını ve gözlerini yapalım.
Selam.
Biz geldik. Hoş geldiniz. İşte diğer misafir arabalar da gelmeye başladılar. Hop, biz geldik.
Merhaba.
Herkese merhaba.
Robocar Poli ekibi de geldi. Ve işte pasta da hazır.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şşş, geliyor.
La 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 la.
<laughs> Sürpriz.
İyi ki doğdun.
<laughs> Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun.
Mutlu yaşlar Tayo. İyi ki doğdun. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bu pasta tıpkı benim gibi. Kim yaptı bu pastayı?
Evet Tayo, ben yaptım. Doğum günün kutlu olsun. Umarım beğenirsin.
Çok teşekkür ederim Ayşe. <laughs>
<laughs> Öyleyse ben pastanızı dilimleyeyim. Hoşça kalın.